Roma İmparatoru Vitellius 15 yılında doğdu ve 20 Aralık 69 yılında hayatını kaybetti. Toplamda 7 ay boyunca Roma tahtında hüküm sürdü. Vitellius, İmparator Claudius'un danışmanı Lucius Vitellius'un oğluydu. Babası Lucius aynı zamanda 3 kez konsüllük yapmıştı. Vitellius'un kendisi milattan sonra 48 yılında konsül oldu. Ayrıca daha sonra Afrika prokonsülü de oldu. Yeni imparator Galba, Vitellius'u 68 yılında Aşağı Almanya'nın imparatorluk valisi olarak atadı. Almanya'daki birlikler Galba'ya karşı dost değildi ve Vitellius onların desteğini kazandı. 2 Ocak 69 yılında adamları Vitellius'u imparator ilan ettiler ve Yukarı Almanya ordularıyla İspanya, Galya ve Britanya valilerinin çoğu kısa süre sonra Vitellius'a destek verdiler. Vitellius daha sonra birliklerini İtalya'ya götürdü. Galba öldürülmüştü ve Vitellius'un orduları halefi Otho'nun güçleriyle Bedriacum'da savaştı. 16 Nisan'da Otho'nun güçleri yenildi ve Otho intihar etti. Vitellius'un imparatorluk makamı Senato tarafından tanındı. Temmuz ayında Roma'ya girdi. Praetorian muhafızlarını Almanya'dan gelen birlikleriyle değiştirdi. Ancak Otho'nun askerlerini veya imparatorluğun diğer bölgelerinden gelenleri kazanmak için hiçbir şey yapmadı. Vespasyan 1 Temmuz'da imparator olarak selamlandığında Balkan eyaletlerindeki birlikler onu tanıdı ve Marcus Antonius Primus komutasındaki İtalya'yı işgal etti. Vitellius'un birlikleri ikinci bir Bedriacum Savaşı'nda yenildikten sonra Vespasian'ın kardeşi şehrin valisi Flavius Sabinus Vitellius'u tahttan çekilmeye ikna etti. Romalı kalabalık Sabinus'u Kapitol'ün tepesine kadar kovalamak için Vitellius'un birlikleriyle birleşti. Jüpiter Tapınağı isyan sırasında yakıldı. Primus'un liderliğindeki Vespasian'ın ordusu 20 Aralık'ta Roma'ya saldırdı. Vitellius büyük bir vahşetle öldürüldü. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.